Ece merhaba, yeni bir oyundayız.
Merhaba.
WRC4 bu sefer rally oyunu.
Araba yarışını seviyorum. Güzel oyun.
Ama rally yani bu diğer araba yarışlarına biraz benzemiyor. Hani rally'yi seyrettin mi daha önce ya da bu spora ilgin var mı bilmiyorum.
Formula 1 gibi mi?
Yok, daha değişik. İstersen hadi bir aç bir bakalım. Hem sen belki hatırlarsın.
Açalım.
Aslında bu yarış oyunları biraz şey gibi. Tozlu topraklı yollarda ya da karlı havalarda falan çok ilgi görüyor ya da o temasıyla hatırlanıyor diyeyim daha doğrusu.
Mesela şey gibi mi? Doğal ortam.
Biraz öyle hani şehrin o asfaltlı yollarından çok daha uzak.
Hmm.
Bana en azından öyle geliyor. Bilmiyorum. Sen ne düşünüyorsun? Ya bak burada bilmiyorum.
Hemen mi başlayacak?
Aslında bu biraz demo biliyor musun? Demo kısıtlı içeriğe sahip. Bazı özelliklerini oynayabiliyorsun.
Direkt X'e mi basayım?
Direkt X'e basarak gidebilirsin. Zaten bak bir tane rally modu.
Ünlü rallicilerin ismi mi bunlar?
Hayır, bunlar menü seçenekleri. Tabii senin oyunla <laughs> fazla alakan olmadığı için. Tamam, X'e bas tekrar. Zaten sürekli X diye gidersen çünkü demo olduğu için evet öyle gidiyorsun <laughs> ve yarışa ulaşıyorsun.
X X X. <laughs>
Bak burada kontrol yapısını görüyorsun oyunun.
Tamam. Zaten okusam da anlamayacağım için geçmek istiyorum. <laughs> Hadi ya. Ne kadar çok uzunmuş.
Ama yükleme ekranları biraz sıkıntı bunda. Hani menü seçeneklerini geçerken zaten uzun uzun geçiyorsun.
Yol bu. Okey, hadi git.
Bak burada yükleme ekranı, oyunu bekliyorsun yüklenmesini. Şu anda yükleniyor.
Nereden anlıyorsun yüklendiğini?
Bak sağ alt köşede 3 tane bir bar var. O hareket ediyor.
Hmm. Böyle yaparsam yavaşlar mı?
Yo, değişmez.
Bu adam kim?
Bu adam sürücü. Bak ismi de yazıyor. Sebastian
<laughs>
<laughs>
Devamını okuyacakmış gibi söyledim.
Loeb. Yo, soy isminde çok <laughs> alaka kuramadım da o yüzden. Yüklendi herhalde. X butonuyla başlarsın oyuna.
Hadi git. Git, git araba git.
Yukarıdaki R tetik butonuyla öbürü sağ. Heh. Onunla gaz veriyorsun, öbürüyle fren yapıyorsun, tamam mı? Gaza basacaksın.
Evet. Ama çok hızlı da gitme bence. Ya bak, pistin dışına çıkıyorsun. Uçma yani.
Ama çok dönüş var.
Çok dönüş. Rally oyunlar zaten özelliği o yani, rally yarışında da öyle.
Geri geri nasıl gideceğim?
L tetik butonuna bas. Sol parmağınla. Sol parmağındaki. Sol sol. Heh, onunla. O geri gidiyor. Heh, bununla da ileri gidiyorsun. R tetik butonuyla.
Ama ben hiç alışmamışım galiba buna.
Hayır, sen analog butonlarıyla oynamadığın için. Daha önce analog çubuklarla hiç herhalde alakan olmadı o yüzden. Tamam, gaza bas ve sağa dön. Çok güzel. Bu arada evet, araç hasar alabiliyor.
Arabam bozuldu. Şimdi. Yola çıktı arabam.
Bu sporu hatırladın herhalde. Yani bu şey gibi değilmiş.
<laughs> Her zaman yaparım. <laughs>
<laughs> Formula gibi değilmiş, değil mi?
Ama çok zor bence. Arabana bile hemen hemen değer değmez çatladı arabanın arkası.
Kontroller çok zor.
Baksana. Böyle bir oyunda daha sağlam bir araba olması lazım. Çok yavaş gidiyorum çünkü şu anda. Bak gazdan elimi çekmesem. Gerçek araba sürerken de buna oyunu kapılanlar hiç dalıp gidiyor mudur?
Bak, istersen select butonuna bas. Bu startın yanındaki o küçük butona.
Hı?
Aracın kamera görünüşünü değiştirebilirsin. Mesela aracın içine girebilirsin.
Yok böyle güzel. Hayır böyle güzel.
Ama izleyicilerimiz görmeli, değil mi? <laughs>
<laughs>
Ha, ona basacaksın. Bir kere bas.
Baksana böyle yolumu göremiyorum ki araba nereye gidiyor.
Bir daha bas. Çünkü dört farklı kamera açısı var. Hızlı hızlı bastığın için geçtin.
Bak.
Mesela kokpiti tam gösteren bir kamera da var. İstersen ona geç. Select'e bas. Bas. Bir daha bas. Bir daha bas. Bir daha bas. Ha, bu mesela sür.
Biraz önce böyleydi zaten.
Hayır, biraz daha yakındı. İstersen select'e bas, görürsün. Daha da yakınlaşıyor.
Son hız gitmek istiyorum ama yollar yamuk.
Yollar bir de dar. Değil mi?
Evet.
İstersen kameranı eski haline getirebilirsin.
Select niye içinde o kadar basamıyor parmağım?
İşte PS'ten Start ve Select butonları bu yüzden biraz sorun verebiliyor.
Ama yeni modelinde onları biraz daha böyle bombeli dışa doğru yapmışlar ki daha rahat basılabilsin diye.
Yenisinden de alacak mısın Ersin?
Yenisinden alırız inşallah.
İnşallah. Sana Sony hediye göndermiyor mu?
Ya Sony böyle konsol ürün göndermede biraz şey davranıyor biliyor musun?
Cimri mi?
Evet.
Buradan Sony'ye sesleniyoruz. Ersin'e oyun <laughs> göndersin.
<laughs> Oyun mu konsol mu? Oyunu zaten gönderiyorlar.
Konsol da göndersin oyunla birlikte.
Mesela PS4'ü.
Evet. Yoksa Ersin yine bir... <laughs> Peki bu yolları gerçeklerinin kopyasını mı yapmışlar?
Bak gerçeklerle birebir. Mesela sürdüğün araçlar bile gerçekle hemen hemen aynı.
Dikkat et.
Hapisten çıktın ama bu sefer <laughs> evet devam ediyorum.
Hapisten mi çıktım? <laughs>
Bu arada yanında bir konuğun var, tavşan.
Evet, o benim can dostum.
Bakalım mı? Bak burada geziyor.
Geçsin geçsin. Gider şimdi o yuvasına.
Bak bu dönüşler işte biraz deli ediyor. Çok dar dar alanı bir.
Çok keskin.
Evet.
Mesela benim burada drift yapmam lazım. Drift nasıl yapacağım?
Drift'i kare butonuna basarsan dönerken tabii dönerken kare butonuna basarsan drift yapar.
Mesela. Ay atladı tavşan.
Tavşan gitsin boş ver.
Ne kadar yüksekten atladı o. <laughs>
<laughs> Uçurumdan aşağı atlamış gibi. Finish çizgisine az kaldı sanıyorsam.
Araba da mahvoldu.
Evet. Belki çıktı. Bu arada önünden duman çıkıyor herhalde değil mi? Motorda.
Patlar mı araba?
Bilmem. İstiyorsan biraz çarp bakalım. Hani şeyi de görürüz hem. Ne olacak ne olacak.
Tamam, çarpmayı bana sor. Ben çok güzel çarparım.
<laughs>
<laughs>
Finish çizgisine yaklaşamadım.
İnsanları ezersem ne olur?
Belki de yok hani seyircilerin üstüne gidemiyor olabilirsin.
Ceza mı alır?
Onu hani yapmamış olabilirler. Bu arada finish'e de geldin. Bu mesela yarışın ilk etabı anladın mı?
Anlamadım.
Anlamadıysan o zaman ikinci etabı da oyna.
<laughs> Nasıl?
X'e bas.
Mesela bak şimdi ikinci etabı gösterecek sana. Gördün mü bak. İkinci etaba doğru bir yol çizecek.
Bunda da bayağı bir dönemeçler varmış.
Evet. Bir de son etap var. Mesela bir yarışta 3 etap oynayabiliyorsun.
Hmm.
Öyle.
Gerçek yarış.
Öyle gibi. Ama
Normalde de yani 3 tane oynuyorlar gerçek şeyler.
ya ben bu yarış oyununu çok takip edemiyorum. Hani gerçek yarışlarını da takip edemiyorum. O yüzden ne oluyor ne bitiyor onu da bilmiyorum. Ne yapalım? Videoyu sonlandıralım o zaman. Göreceklerini gördü zaten izleyicilerimiz, değil mi?
Evet.
Tamam o zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hatta şimdi bir sonraki videoyu şimdi çekeceğiz. Market oyunu var bir tane. Çılgın Market diye onu oynayacağız.
Tamam.
Tamam, hoşça kalın.
Hoşça kalın.